Herkese merhabalar. İsmim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in 1. Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bugün size enteresan bir olay anlatacağım. Birebir canlı yaşayan birisi olarak sizler bunu paylaşma ihtiyacı duydum. Araç satın almayı düşünenler bu videoya bir 5 dakikasını ayırıp izlesinler, ondan sonra satın alsınlar ve izleyenler de lütfen etrafındakilerle bu videoyu paylaşsınlar. Amacım sizi yanlış, hatalı bir iş yapmaktan, alışveriş yapmaktan kurtarmaktır. Umarım faydalı olur. Geçen çarşamba günü bir aracın ekspertizini gerçekleştirdik. Araçta hatırladığım kadarıyla boyası orijinal bir araçtı. Aradan bir iki gün geçti. Ben sanayiye gittim. Kendi restore ettiğim bir aracım var. Onu toparlamak için boya malzemesi gibi bir takım şeyler, malzemeler almaya. Boyacının yanında da bir kaporta dükkanı vardı. Kapı dükkana ister istemez şöyle bir gayri ihtiyari baktım ve bir aracı gördüm. Araç sol taraftan hasarlı. Sol arka çamurluk, sol arka tarafı kısmen böyle bir hasar almış, ezilmiş. Boyanmayı bekliyor. Plaka üzerinde aracı da tanıdım ben. Tanıdık geldi araba. Baktım, dedim ya bu bizim acaba baktığımız arabalardan bir tanesi mi? Evet, geçen hafta kontrol ettiğimiz araç yani doğru hatırlamışım aracı. Dedim ki ya bir alıcısını arayayım, bir geçmiş olsun diyeyim. Nasıl oldu bir sorayım en azından. Bir geçmiş olsun. Çünkü biz burada gelen her müşterimizle belli bir süre sonra sohbet, ahbaplık, dostluk kazanarak ilerliyoruz. 10 yıldır bu şekilde iş yapıyoruz. Orada da gördük yani neticede bir kaza olayı var. Tatsız bir durum. Bir geçmiş olsun. Daha araba yeni aldılar. En azından bir moral olur diye ben kendilerini aramak istedim telefondan. Bizdeki bilgilerden yola çıkarak. Aradım, dedim ki ya abi geçmiş olsun ya, böyle bir durum herhalde yaşamışsınız. Arabayı sanayide gördüm. Dedi abi ne arabası ne sanayisi? Dedim ya bir dakika, böyle böyle araç işte ikinci sanayide şu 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 araç şu plakalı araba değil mi? Evet dedi, biz o arabayı alacaktık dedi. Bugün banka işlerimiz vardı, uzadı, satışını alamadık arabanın. Ertesi gün alacaktık. O gece de araç sahibi bizi aradı. Benim bir cenazem var, apar topar memlekete gitmem lazım. Bir hafta sonra ancak dönebilirim. Bir hafta sonra satışı yapsak olur mu dedi. Biz de tamam dedik kendisine. Biz sahibinin memleketinden dönmesini bekliyorduk. Kazadan falan bizim hiçbir haberimiz, bilgimiz yok. Araba nerede demeye başladılar. Ben bu sefer hiç istemediğim bir durumun içine düştüm. Yani orada satıcının yalanını ortaya çıkardık. Yani kötü niyet veya iyi niyet burada bilmiyorum. Kim iyi niyetlidir, kim kötü niyetlidir. Bizim yaptığımız neye girer ama biz farkında olmadan iyi niyetli bir şekilde aracı alacak kişi uyarmış olduk. Çünkü aracı alacak kişi bizden rapor aldığında araç boyasız orijinal bir arabaydı. Model olarak da yüksek model bir arabaydı. Tabii ben bunu söyleyince kendisine bir anda işin rengi değişti. Aracı almaktan vazgeçtiler. Artık ondan sonra ne yaptılar bilmiyorum. Belki tartıştılar, belki kavga ettiler, belki birbirlerine aldılar. Satıcı bana geri dönmedi. Yani demek ki satıcının dönmeye yüzü yokmuş. Yani sen şunu da diyebilirdi, biz bunlarla karşılaşıyoruz. Sen benim işimi bozdun, sana ne gördü sen de gördün diyebilecek kadar yüzsüz satıcılarla zaman zaman biz denk geliyoruz.
Ama bu sefer öyle bir şey olmadı. Bizi arayan olmadı. Onlar artık ne şekilde ilettilerse karşı tarafa, belki biz vazgeçtik veya kredimiz çıkmadı dediler. Orasını artık bilemiyorum. Neticede son anda bir hata yapmaktan kurtuldular. Ama ben o gün o arabayı görmeseydim, ki görmeyebilirim. Her dakika sanayide gezmiyoruz. Görmeseydim ne olacaktı? O arabayı hatasız, boyasız diye alıp bineceklerdi. Kredi çekecekler hatırladığım kadarıyla. Muhtemelen 1-2 senede aracı satmayacaklardı. Birkaç yıl sonra aracı satmaya gittiklerinde orijinal dedikleri araç, kendileri de kaza yapmadığını düşünerek konuşuyorum. Boyasız orijinal bildikleri araba kazalı çıkacaktı. Bu durumda o araba bize 2 sene sonra da olsa, 3 sene sonra da olsa geri dönecekti. Ya da diyeceklerdi ki İzmir Oto Ekspertiz aracı baktı, orijinal dedi, bu araba kazalı çıktı. Şimdi burada ayıkla pirincin taşını, yani bir tane sahtekarın, bir tane düzenbazın yaptığı şey içinden bir iki tane mağdur çıkacaktı. Biz firma olarak mağdur olacaktık. Kendimizi aklayamayacaktık. Araç sahibi de kaza yapmadığı halde kazalı araba almış olacaktı. Yani dolayısıyla bunlar maalesef bizim ülkemizde yaşanan şeyler. Biz bunları hep duyuyoruz ama kendimizin şahit olması, yaşaması, böyle bir olayın içerisinde yer almak, bir şekilde yer almak çok rahatsız edici. Ve birebir yaşayınca da ne kadar sıkıntılı olduğunu görüyorum. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Eğer ki aracı alma süreniz gecikecekse aracı satın almadan birkaç saat önce, hatta aracın başından mümkünse ayrılmadan ekspertizini yaptırın. Daha sonrasında aracı alıp bir yere araç sahibi gitmesin. Biz bunun örneklerini çok fazla gördük. Yani başımıza geliyor. İşte geçen bir tanesinde daha oldu. Aracın kontrolünü yaptık. Araç 9000 kilometrede bir araba. Hatasız, boyasız bir araba. Ertesi gün zannediyor ki otoparkta çarptılar. Kendi otoparkında. Bakıyor kameralara, orada öyle bir şey yok. Bu sefer diyor ki ekspertiz kaçırdı. Bize geliyor. Ya dedi işte hani açıkçası ben dedi sizden şikayetçi olacağım. Çünkü dedi bu aracın bu sorununu siz kusurunu bana göstermez. Videoyu izledik. Kapılara baktık. Çamurluğa baktık. Hiçbir hata yok. Dedik ikna oldunuz mu? Evet ikna oldum. Kusura bakmayın. Siz dedik bu arabayı hemen satın almadınız mı? Hayır dedi. 2-3 saat sonra geldi sahibi. Ya bunlar olabiliyor. Arabayı 2 saat dahi bıraksanız içinden hiçbir şey olmasa malzeme alıyorlar ya. Yani stepnesine kadar boşaltan adamlar var. Lütfen bunu yapmayın. Aracı satın almadan önce ekspertiz bittikten sonra rapor teslim edin. Aracın sahibiyle birlikte gidin. Nereye gidiyorsa yanından ayrılmayın. Ya da işlerini bitirsin, öyle gelsin, öyle ekspertiz yaptırın. Yoksa risk alıyorsunuz. Yoksa dolandırılmanın önünü açıyorsunuz. Herkes kötü niyetli belki değil ama bu olaylar yaşanıyor. Kulağınıza küpe olsun. Araç almayı düşünen dostlarınızla bu videoyu mutlaka paylaşın. Umarım faydalı olur. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.